Merhabalar kardeş.
Merhaba abi.
Hayal kurabiliyor musun?
Yok abi, bu ülkede neyin hayalini kuracağız ya?
Niye kuramıyorsun?
Ben direkt içimdekileri söyleyeyim abi o zaman.
Evet, söyle.
Benim birçok arkadaşım icralık oldu. Eşinden boş... Abi tutsana şunu ya. Eşinden boşananlar oldu. Bankaya kredilerini ödeyemeyenler, dediğim gibi icralık olanlar bir ton. İnsanların hayatı karardı artık. Ben 34 yaşındayım. Ne ailem bir ton yok evlen diyor, onu yap bunu yap. Ne evlenme, ne arabası, ne evi. Tatil bile yapamıyoruz ya artık bu ülkede. İnsanlar bak Bodrum, Çeşme her yer bomboşmuş. Gidiyorlar Yunanistan'a gidiyorlar abi, adalara.
Nereye gidiyorlar? Niye gidiyorlar oraya? Ucuz olduğu için.
Ucuz. Hem de şöyle, burada örnek veriyorum 3 günlük tatile adam gidiyor orada 10 günlük, hem de daha az fiyata tatil yapıyor orada. Daha az miktar.
Kazıklandıklarının farkındalar.
Evet abi.
Kazıklayanlar da şimdi isyan ediyorlar.
Ya aynen. Ben bizim ülkeyi de anlayamıyorum açıkçası. Ben bir özel firmada çalışıyorum. Kimle konuşsam durum öyle kötü, böyle kötü diyorlar. E bakıyorum gene seçimlerde değişen bir şey yok. Seçimlerde de aslında değişen bir şey olsa da fark etmiyor. İnsanların zihniyeti de değişmesi gerekiyor.
Zihniyet deyince kardeş, biraz önce kazıklanma mevzusunu söyledim ya.
Evet abi.
Dikkat çekmek istiyorum. Ya vatandaş kendi menfaatinin olduğu zaman hani ucuz olsun diye işte ne oluyor? Yunan adalarına gidiyor değil mi?
Evet. Evet.
Aynı tepkiyi emekliye zam veremeyen, artış yapamayan, çiftçiyi,
Evet. Bu abim
Ben
yok bir
emekli mesela şu an bak.
emekliyim abi.
örnek veriyorum.
Evet.
Çiftçiyi sefil gibi yaşatan, iflas ettiren, Rusya ve Ukrayna'dan hala buğday aldıran bir iktidara niçin tepki gösteremiyor bu ülkenin halkı?
Evet. Evet abi. Evet abi. Evet.
Bak demokratik anlamda söylüyorum.
Korkuyorlar abi.
Doğru, haklısın abi. Şimdi mesela evet.
Kendi menfaatine olunca Bodrum'daki işte tatil yörelerine gitmeyip Yunanistan'da ucuz olduğu için gidebiliyorlar ama şimdi bizi izleyenler şunu diyebilir.
Evet abi. Evet.
Ya işte gösterildi ya 30, öyle bir tepki değil bu yani.
Evet.
Başka bir türlü tepki yani.
Evet. Şimdi bakıyorsun dediğin gibi abi, Hollanda küçücük ülke, belki senin İstanbul kadar bir yüz ölçümü var ama yine adamlar şu an neredeyse dünyada birinci tarımda baktığın zaman. Benim birçok arkadaşım oraya.
Birleşik Devletler'den sonra 2 numaralı ülke.
Evet, Belçika'ya giden arkadaşlarım oldu vesaire. Yani bunlar adamlar inanılmaz tarımda gelişmiş durumdalar. Hayvancılıkta desen gene öyleler ama bilmiyorum abi.
Bunlar nasıl yapıyor da biz yapamıyoruz kardeş? Ne var ortada? Ne gibi sakatlık var?
Ben söyleyeyim mi abi?
Evet.
Mazota zam. Yani köylüye hiçbir destek sağlamıyorlar abi. Mazota mesela zenginin yatına matına çok ucuz veriyorlar. Açık konuşayım yani. Ama ben mesela Bursa'nın yerlisiyim. Rahmetli annem 4 sene önce vefat etti Bursa'nın köyünden. Tarım yok abi. Mazot çok pahalı. Nasıl geçinecek millet? Ondan sonra tohum pahalı. Her şey pahalı. Gübre pahalı. Onun için de kimse köylüler çalışmıyor.
Dolayısıyla etmiyor.
Yetmiyor.
Etmiyor yani.
Yetmiyor. Ondan sonra millet diyor ki köylüler çalışmıyor. Çalışmaz tabii. Nasıl çalışsın ki? Kurtarmıyor abi. Ben de emekliyim. Aldım para 12 milyar 280 lira. Nasıl diyeyim ben sana? Şu an benim 2008'de aylık bağlama oranı düştü benim yani. O zamanlar işte hükümette şey vardı şimdiki gibi.
Bu ne biliyor musun kardeş? Yanlış tarım politikaları, kooperatiflerin doğru düzgün işlememesi, tarım politikalarının ne için doğru işlememesi şundan dolayı işte biraz önce belirttin.
Aynen. Aynen abi.
Mazotun, akaryakıtın köylüye pahalı verilmesi ve akaryakıt hani biz ne oldu ya sahi bu arada?
Pahalı verilmesi. Abi zengin iş
Gabar'da petrol buluyorduk. Karadeniz'de doğalgaz,
abi zengin iş adamlarına petrol, mazot ucuz.
Jelibonlar vardı. Jelibon açık.
Yatına matına ucuz veriyor.
vergilerini de affediyorlar.
Affediyorlar, az alıyorlar, vermiyorlar.
Çiftçiye, işçiye, esnafa gelince iflas ettiriyorlar.
İflas ediyorlar. Aynen abi. Yani kimse memnun değil abi. Hayattan memnun değil yani. Herkesin gırtlağa kadar borcu var. Benim de var.
İyi bir şeyler yapacak insanların da önünü kesiyorlar abi. Bu
Önünü kesiyorlar abi.
Kim bu iyi bir şey yapacak insanlar?
kadar basit. Abi yani şahıs bazlı ben şey yapmayayım ama yani az çok insanların bildiği şeyler var.
Vallahi ben sana söyleyeyim abi. Bu Türkiye Erbakan'dan başka adam gelmedi gelmez. Ben öyle düşünüyorum. Erbakan %300 emekliye zam verdi.
11 aylık başbakanlığı döneminde.
De tabii onu Siyonizmler, Yahudiler onun önünü kesti. Zengin iş adamları istemedi abi. Asgari ücrete çok iyi zam yapıyordu. Emekliye güzel %300 zam yapmış o zamanlar. Şimdiki emekli iyi zam alanlar o zaman %300 alan zam alanlar.
Benim babam 11 lira maaş alıyordu. Bir 11 ayda 33 liraya çıktı dedi.
Eskiden asgari ücretin iki katıymış emekli bir insan emekli en düşüğü.
Ya.
Peki Erbakan Hoca'nın sağlığı döneminde 11 aylık başbakanlığı sürecinde emekliye ve işçiye vermiş olduğu maaşla ne oldu? Piyasa hareketlendi.
Ya bir de şey ona bir de ona şey
Alışveriş oldu. Üretim arttı. İstihdam meydana geldi.
Ahmet Necdet Sezer ona bir de dosya attı. Yani istemediler abi adamlar hepsi.
Ahmet Necdet Sezer ona dosya atmadı. Ecevit'e attı. Ecevit.
Ecevit'e mi attı? Bir şeyler oldu ama
2001 krizi deniyor.
Evet.
Ama Erbakan'dan gerisi yalan abi. Bu ülke Erbakan'dan başka adam gelmedi gelmez. Ben öyle düşüncem o. Bir de rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu vardı. Başka da yok. Biz mi?
Hayal derken son noktayı koyalım. Hayal kuramıyoruz dedi.
Abi hayal. Abi nasıl evlenecek ya? Bir düğün olmuş.
Bekar mısın sen?
Bu abim 46 yaşında
Bekarım. 46 yaşında bir düğün 1 trilyon abi.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
hiç şey yapamam.
Sakın öyle bir hata yapmayın bu saatten sonra.
Ben evleneceğim de nasıl evleneceğim bilmiyorum artık ya. Ben çok sıkıntılıyım. Bir altın olmuş abi 400 milyar hani bir kıza bilezik takmak. Düğün şu an en az 1 trilyon. 1 trilyon.
Bir de beyaz eşyası var bunun.
Beyaz eşyası var. Ben ondan istem. Bir de biz böyle, bir de biz rahatımıza düşkünüz arkadaşlar.
Ya beyaz eşya yok, beyaz eşya için lüks diyorlar. Doğru mu sence?
Abi vallahi iyi insanlarla karşılaşırsın. Hani her kız bir dil. Hani nasıl diyeyim ben sana?
Abi bütün arkadaşlarım yurt dışında zengin kız bulmaya çalışıyorlar. <laughs> Kendilerini oraya atmaya tabii kendilerini bulursam
Oraya gidelim diyorlar. Sizin de öyle bir şeyiniz var mı?
Ne bileyim abi nasip.
güzel bir kız <laughs> abi, nasibimde güzel bir kız bulursam belki giderim.
Nasip abi. Biz biraz rahatımıza düşkünüz. Hayırlısı Allah kaderimize ne yazdıysa onu göreceğiz. Hani böyle mi yaşayacağız, böyle mi öleceğiz?
Fırsatını bulursanız gidersiniz.
Aynen.
Öyle olur abi, hayırlısı.
Allah herkese şey.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Merhabalar.
Buyur abi.
Hayal kurabiliyor musun?
Valla kurmak şu an biraz zor ya.
Neden?
Şartlar. Yani hayatın gerçekleri yani bir yandan hayal kurmak güzel aslında ama işte gerçekleştiremedikten sonra kursan ekonomik olarak
Ya şartlar derken neyi kastediyorsun? Okuyor musun?
mezunum.
Mezunum. Üniversite.
Yok üniversiteye gidecek daha şeyim var, bütçem var abi Allah aşkına bir üniversite olmuyor.
Lise. Gidemeyeceğim diyorsun o zaman.
Yani gitme isteğim vardı.
Şartlar ve koşullardan dolayı.
Yani gitme isteğim vardı yani de bu saatten sonra heves meves diye bir şey kalmadı.
Şimdi ne isteğin var peki? Madem üniversiteye gidemiyorsun.
Şu an işte abi motokuryelik falan yapıp yani bir şekilde bir yolumuzu bulmaya falan çalışıyoruz yani ne yapalım.
Başka bir iş yapsan. Motokuryelik biraz tehlikeli ya.
Fabrikada çalışıp üstüne bir de motokuryelik yapıyoruz yani ne yapalım.
Çift iş. Sen fabrikada mı çalışıyorsun?
Fabrikada da çalışıyorum üstüne.
Çalışıyorsun. Bir de motokuryelik yapıyorsun.
Evet. Aynen.
Çift iş. Çift dikiş.
Aynen öyle.
Ne için?
Aynen öyle abi.
Para kazanabilmek için.
Para kazanabilmek için abi.
Ailene mi bakıyorsun aynı zamanda?
Yok da ben zaten Şöyle söyleyeyim, lisenin başından beri kendim yani ailemden para almadan çalışmaya başladım yani. Ne bileyim ya fazla sıkışmadım sürece aileme de yük olmak istemedim. Zaten
Yani bu kazançlarına da ailene yardımcı olabiliyor musun?
tabii yani ne bileyim sıkıştıkları zaman ben de destek çıkıyorum yani.
Ne gençler şey kuramıyorlar, hayal kuramıyorlar kardeş.
Abi yani gerçeklerin farkındayız şu an. Yani
Peki gerçeklerin farkındayız derken farkında olduğunu ifade ettiğin için soruyorum.
tabii.
Ümit şeyin olsa, fırsatın olsa yurt dışına gider misin?
Yani abi kendimi geliştirmek açısından giderim yani. Şu an
Nasıl geliştireceksin kendini orada? Ne yapacaksın da geliştireceksin?
yani diksiyon olarak ondan sonra ne bileyim tabii okurum.
Okur musun mesela?
Yani Erasmus'tur falan o türü bir şey çıkarsa çalışma fırsatım olsa da çalışırım yani.
Çalışır mısın? Çalışma fırsatın olsa?
Yani ondan sonra.
Teşekkür ederim. Hayal kurabiliyor mu kardeş?
Hayal. Valla kuruyoruz da bu devirde biraz zor.
Neden? Yani hayal kuruyorsun, gerçekleştiremiyorsun.
Pahalılıktan dolayı gerçekleştiremiyoruz tabii.
Mesela ne hayal kuruyorsun da gerçekleştiremiyorsun?
Ya ne hayal? Her gencin kurduğu hayali kuruyoruz.
Mesela?
Mesela geleceğimize dair ne diyelim yani oku büyük iş kuralım şey konusunda, aile konusunda
Evet. Aracım, arabam var mı mesela? Otomobil hayalim var mı?
ya otomobil olsun, ev olsun,
Evet. Evde yok.
rahat bir gelecek ailemiz için, çocuğumuz için maalesef kuramıyoruz.
Kuramıyorsun. Sana bu hayalleri kim kurdurmuyor kardeş?
Kim kurdurmuyor? Hükümet. Daha doğrusu
Niye kurdurmuyor? Adalet ve Kalkınma Partisi.
bence yani hükümet kurdurmuyor.
Yok, isminin üzerinde Adalet ve Kalkınma Partisi ama adaletli bir şekilde demek ki kalkınamıyor da.
Ne davranmıyor. Ne kalkınabiliyor, ne önümüzü açabiliyor, ne bir şey yapabiliyor.
Dolayısıyla sen de kalkınamıyorsun. Ya ne olacak peki?
İnşallah değiştireceğiz.
Değiştireceğiz.
Değiştireceğiz inşallah.
Değiştirince ne olur? Düzelir mi sence kardeş?
Değişmek iyidir ya. Değişmek her zaman iyidir.
Ama şimdi değiştireceğiz diyorsun, çok acele edilmiyor mu? Biliyorsun bir yıl önce, yok yok bir yıl hayır hayır bir yıl önce seçim yaptı Türkiye.
Bence geç kaldık. Doğru. Seçimi yaptık da bilmiyorum artık bu millet fazla bu millete de güven olmaz. Yani bu millet böyle diyor, böyle oluyor.
Evet.
Yani bilmiyorum artık nasıl olacak.
Ya mesela şöyle bir şey olsa, Mehmet Şimşek diyor ki 2024'ün sonuna doğru yüksek gelirli ülkeler seviyesine ulaşacak Türkiye diyor.
Gerçi
Bunu şundan dolayı söyledim. Eğer Türkiye'de enflasyon düşer, alım gücü yükselir, maaşlara artış yapılırsa o zaman ne olacak? Tekrar
maaşlara o zaman niye artış yapmadı? Memura zam yaptı, herkese zam yaptı, emekliye zam yaptı. Asgari ücrete niye yapmadı?
emekliye ne zam mı yaptı? 2 lira. 2 lira.
Emekliye 2 lira yaptı.
Onun da daha pazarlığını yapıyorlar.
Ha, niye o zaman artış? Hedef 2024'tü.
2023'tü.
He, 23 pardon.
Evet.
İşte 23 ne oldu?
Ne oldu 2023'te hayaller?
Gaz bulmuştu, petrol bulmuştu hani.
Nerede gazı nerede bulduk? Petrolü nerede bulduk?
Gazı Gabar'da, Karadeniz'de doğalgaz.
Gabar'da petrol bulduk, Karadeniz'de ama motorine sürekli zam geliyor.
Niye?
Elektriğe de zam geliyor.
<laughs> Bilmiyorum artık bu hükümeti değiştirmemiz lazım.
Nasıl oluyor bu peki?
Değiştirsek de bundan iyisi bence gelmez. Gelse de yine batırır. Ama her zaman değişme iyidir yani.
Teşekkür ederim. Abla merhaba.
Merhaba.
Hayal kurabiliyor musun ablacığım?
Kuramıyorum.
Niçin abla?
Bu devirde hayal kurmak çok zor.
Yani mesela neyin hayalini?
Yani mesela bir ev alma hayali yok, bir araba alma hayali yok, çocuk okutma hayali yok. Çocuğu Kıbrıs'a yolladım. Bir evi yok, bir devlet yurdu yok. Ondan sonra çocuğum kaldı ortalıkta. Artık hiçbir şeyin hayali kurulmuyor bu devirde.
Mesela bir örnek vereyim. Bu emeklisiniz. Emekli misiniz?
Hayır, nerede?
Değilsiniz. Bir örnek vereyim. Bugün emekli olsanız ortalama kampanya yaptık. 400 bin lira tazminat aldınız. Kıdem tazminatı. Bu 400 bin lirayla bir şey alabilir misin abi?
Hayır.
Niye söyledim bunu biliyor musun? Emekliler işte şunu alsaydı, bunu yapsaydı, biriktirseydi diyorlar. Ya 400 bin lira bugün emekli oluyorsun, ne alabilirsin?
Hayır, emekli biriktirsin de emekli şu an kiralar 20 bin. 15'ten aşağı değil. Emeklinin maaşı 10 bin. Emekli bundan önce diyelim kira 2 bindi. Emeklinin maaşı ne kadardı? 160-170 liraydı. Liraydı. Emekli ne zaman ne alacak? Kirada oturan bir emekli. Ha ne olur? Bir hanede vardır hani farklı ülkelerdeki gibi 5 kardeş, 10 kardeş bir arada olur, bir evin içinde oturur, çalışırlar, bir şey yaparlar. Öteki türlü bir karı koca çalışsa bile ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bu devirde hiçbir şey olmaz. Olmayacağı için de bir gelecek yoktur.
Hayalin, sana kim hayal kurdurtmuyor?
Maalesef devletimizin başındakiler.
İktidar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu an benim çocuğum niye Kıbrıs'ta %100 burslu kazandı, başarılı ama başarılı olması bir şey ifade etmiyor. Kıbrıs'taki kiralar 30 bin sterlinden. Bir çocuk ne kadar da burslu da olsa kitap parası ödüyor ekstra ve Kıbrıs çok pahalı. Onu da geçtim. Benim çocuğum neden Türkiye'de okumak istemiyor? Kıbrıs'ta okuma sebebi, gitme sebebi mavi diploma alıp çocuğum buradan gitmek istiyor. Türkiye'de yaşamak istemiyor, Türkiye'de çalışmak istemiyor. Türkiye'de 18 bine sürünmek istemiyor. Ve şimdiki Z kuşağının hiçbiri Türkiye'de okumak istemiyor.
Yazık bir şey bu.
Çok yazık. Ben şu an çocuğum yok gitti.
Yani kendi çocuklarını ülkesinde barındıramayan bir iktidar var.
Aynen öyle. İktidarımıza yazıklar olsun. Şu an benim çocuğum yanımda neden yok? Neden ama ben sorarım. Ben isterdim ki burada olsun. Yani kirada oturuyorum.
Ama baktığınız zaman Vedat Şimşek var biliyorsun, Çalışma Bakanı. Asgari ücretleri biz ezdirmedik. Vedat Işıkhan pardon. Şimşek deyince hep Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le karıştırdım.
Evet.
Kusura bakmayın. Mehmet Şimşek de diyor ki herkes rahat geçinebiliyor diyor.
Kendileri rahat geçinebiliyor.
Cumhurbaşkanı da diyor ki herkese tavsiye ediyorum diyor, kestane balı yesinler, manda yoğurdu yesinler diyor. Yiyebiliyor musun abla manda yoğurdu?
Ben hayatımda hiç görmedim. Adını duyuyorum ama nasıl bir şey olduğunu da görmedim. Ben domatesi alamazken manda yoğurdunu nereden alayım? Ha, versin bana aldığı maaşı, ben de manda yoğurduyla yiyeyim yani. Olmaz. Ya onlar da para bol, parası olan konuşuyor. Parası olmayan da sürünüyor. Devletimiz. Bugün evet biz herkese kapımız açık ama sığınmacılar yüzünden kiralarımız tavan yaptı. Sığınmacılara vereceğine benim çocuğuma bile devlet burs vermiyor. Neden?
Neden? Benim niye şeyim? Neden onlar benden daha üstün? Neden ben bu devletin vatandaşıyım o zaman? İsyan etmemek elde değil. Aslında söylenecek çok şey var da. Sonra, hayır canım söylemedim.
Söyledin zaten söyleyeceğim.
Sonra bir bakıyorsun kapıda polis. Aa ne oldu seni içeri atıyoruz. Niye? Sen konuştun. Hayır efendim ben konuşmasını da bilirim de. Konuşmak istemiyorum. Şu an iktidarım yüzünden isteklerimi ve dileklerimi yerine getiremiyorum. Ama bundan önce İnönü'nün zamanında, Özal'ın zamanında, çok büyük bir Atatürk'ün zamanında herkes istediği gibi konuşabiliyordu. Bugün ben konuşamıyorsam devletimin yüzünden. Devlet aynen öyle.
Devleti yöneten iktidarın yüzü.
Benim devletim düzgün olsaydı, benim devletim gelip beni dinleseydi, benim devletim bana neyin var deseydi ben bugün konuşabilirdim. Konuşma özgürlüğümü alan bir devletin içinde yaşıyorum.
Sence bu özgürlük tekrar geri gelir mi? Ekonomik özgürlük, sosyal özgürlük, tarım özgürlüğü.
Asla, asla, asla geri gel. Asla bitti. Her yer satıldı, edildi. Daha biz öldüğümüz günü bekliyoruz. Bitti. Türkiye diye bir şey kalmadı. Güzelim Atatürk'ün yaptığı onca şeyi 22 sene boyunca anca yeni bitirdi satmasını. Düşünün ki az yaşadı. Bir de yaşasaymış ne olurmuş acaba çok merak ediyorum. Sarhoşun yaptıklarıyla ayık olanın sattıkları deriz biz buna. Bunun daha ötesi yoktur.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Yarın izle.
Asla. Vereceğimi bilsem, gelip beni yerin dibine sokacağını bilsem ona verecek oyum yok. Verenlere de haram zıkkım olsun. Onlar da hak ediyor. Onların yanında biz de hak ediyoruz.
Yaşın yanında kuru dayanıyor.
Aynen öyle. İnsanlar görmüyor. Görmüyor, görmüyor. Ben neyi görmüyorlar çok merak ediyorum. Nasıl yaşıyorlar çok merak ediyorum.
Dedin ya, muhalefetin de bu anlamda bir kabahati yok mu sizce?
Herkesin kabahati var. Başımızda bir tane imza atan herkesin kabahati var. İnsanların var, hepimizin var. Bugün ben vermiyorum, o veriyor, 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 bu veriyor, veriyor yani, oluyor yani.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür
Yarın merhabalar.
Merhaba abi.
Hayal kurabiliyor musun?
Yok abi bu saatte.
Niye kuramıyorsun kardeşim?
Türkiye'nin halini görün abi artık.
Biraz önce beyefendiyi duydun. Asgari ücretle emekliler de diyor ona göre hayal kursunlar diyor.
Bak sana şöyle bir, sen de benim babam yaşındasın. Dedem yaşındasın. Saraydakiler bizim yerimize koysunlar. Onlar ayda 17 milyar asgari ücret alsınlar.
Saray derken neyi kastediyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan'ı falan milletvekillerini.
Evet. Evet.
Onlar ayda 17 milyar alsınlar. Bakalım geçinebiliyorlar mı?
Yani şunu mu demek istiyorsun? Ne asgari ücretle çalışan, ne emekli maaşı alan dar gelirliler asla hayal kuramazlar.
Aynen, aynen. Benim sana söylemek istediğim bu. Şu an bir işçi fabrikada çalışıyor ya. Adam ayda 35 milyar da 30 milyar da alsa geçinemez. Geçinemez.
Bırak hayal kurmayı.
He, geçinemez abi. Necmettin Erbakan Allah rahmet eylesin. Ya adam gibi adamdı ya. Onun döneminde ne Açlık vardı ne tokluk vardı. Büyük büyük diyordu, küçük küçük. Ama şu an bakıyorsun
Niye böyle oldu kardeş? Yani adalet isminin başında biliyorsun Adalet ve Kalkınma Partisi.
bak,
Yoksullukları, yolsuzluğu ve neydi efendim yasakları ortadan kaldıracağız diye iktidara gelen bir partinin şu anda inanılmaz tepkiler var AK Parti'ye yani.
aynen.
Olması gereken bu muydu? Yani baktığın zaman bir misyonu temsil ediyor AK Parti.
Amcama şöyle bir şey diyeyim.
Bu arada hatırlatayım, ben öğrencileri hocanın, biliyorsun değil mi bunu?
Bak eyvallah biliyorum. Amcama şöyle bir şey hatırlatayım. Recep Tayyip Erdoğan, tabii Allah onu başımıza eksik etmesin hala. 2005 döneminde 2006'da iyiydi. Ama sonradan bozuldu. 2011, 2012'de bozuldu bu adam.
Neden böyle bozuldu kardeş? Ne oldu da bozuldu yani?
Abi ben Diyarbakırlıyım. Yani Diyarbakır'a 2011'de 2012'de orada yaşadım. Benim memleketim. Orada yaptığı halka zulümü, haksızlığı gir internette zaten çıkar. Ben bir şey yapmaya tatilde beni akrebin içine sokuyorlardı, beni dövüyorlardı. Bak hala izleri bile duruyor.
Evet. Acaba bunu JITEM mi yapıyordu o zaman?
Cidden abi.
Tabii. Derin devlet dediğimiz o katiller ordusu.
Yani şu anda öyle. Şu anda öyle. Recep Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'e çalışmıyorsa gel yüzüme tükür. Hepsi yarın öbür gün ortaya çıkacak zaten.
Senin de ümidin yok mu kardeş?
Yok abi. Bu saatten sonra kimin umudu olacak?
Peki genç olarak,
Bu adam partinin başındaysa millet boku yedi yani. Ben sana açık açık söyleyeyim.
bir genç olarak eğer elinde fırsat olsa yurt dışına gider misin?
Ben tereddütsüz hemen giderim. Çünkü bu adam ülkeyi batırıyor, batırıyor. Bitti yani.
Bir şey söyleyeyim sana. Şimdi sen Diyarbakırlısın. Yine size yakın olan Ağrı'dan, özellikle Ağrı'dan Doğu Beyazıt'tan çok giden varmış. Meksika üzerinden.
Ama ben Diyarbakırlıyım.
Evet. Amerika'ya.
4 yaşında ben Almanya'ya gittim.
Evet.
Orada okudum. Eğitimimi orada tamamladım. Niye? Türkiye'de eğitim yok. Tamamlanamıyor. Bir şey yok. Ben şu an eğitimimi tamamladım. Ben şu an burada avukatım. Bak orada avukatlık okudum. Tayinimi buraya istedim.
Burada avukatlık yapıyorsun.
He.
Bir şey daha sorayım sana. Avukat, ya şu anda avukatlık mesleğini yapıyor musun?
Yapıyorum.
Hukuk büron var.
Bir sene kaldı. Ondan sonra bitiyor.
Davalara giriyor musun?
He, aynen arası.
Davalara girmesen de meslektaşlarında görüyorsun.
Aynen.
En çok hangi davalar? Yani onu bir izah eder misin?
Mesela davalara gidiyorum. Şiddet davalarına gidiyorum. En çok mesela adam diyorum tecavüz ediyor ya kıza.
Evet.
Öbür kapıdan salıveriyorlar.
Cinayet var mı?
He? Var.
Dolandırıcılık, uyuşturucu.
Hepsi öyle. Öbür kapıdan salıveriyorlar. O da var.
Uyuşturucu. Uyuşturucu neden dedim? Hani Süleyman Soylu ne diyordu? Biz teröristler <laughs> ayakkabı numaralarına kadar.
Zaten uyuşturucu Türkiye'ye sokan şerefsiz zaten Süleyman Soylu. Ben sana açık ve net söyleyeyim yani.
Teşekkür ederim kardeşim.
He. Ben sana açık net söyleyeyim. Bu gençleri bu pisliğe sokan zaten Süleyman Soylu. Allah yani bin bin türlü belasını versin. Mazluma ha çıkar AS AS yani ben bunu açık açık söyleyeyim.
Merhaba.
Merhaba.
Hayal kurabiliyor musun?
Sadece rüyamdayım.
Rüyanda kuruyorsun.
Uyanıyorum, her şey bitiyor.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Niye kuramıyorsun kardeş hayal?
He?
Hayal niye kuramıyorsun?
Önümüzü göremiyoruz ki.
Önünü sana kim göstermiyor?
Ya göremiyoruz ki.
Yok kim, neden böyle oldu?
Yarın ne olacağı belli değil ki. Ya
Yani yarının böyle olmasını, yarının ümidini kesmenin nedenleri ne sence?
her an her şey olabilir Türkiye'de.
Yani
Yani her şey yani. Bir sabah kalktı belki yani farklı şeylerle uyanmış olabiliriz yani.
sana hayal kurmanı engelleyen faktörler ne? Kim sana böyle bir
Yani gidişatı iyi görmüyorum.
gidişatı engelleyen kim peki?
Yani şu anki durum yani.
Durum derken?
Yani şu anki ekonomi. Değil mi?
Ekonomiyi kim bu hale getirdi peki?
Sen bilmiyor musun?
Ben sana soruyorum.
İşte ben de sana soruyorum. Sen bilmiyor musun?
Yok ben biliyorum da sana soruyorum.
İşte ben de senden öğrenmek istiyorum.
Sen
Senden duymak istiyorum.
de var ya siyasetçi gibi olmuş. Merhabalar.
Merhaba.
Hayal kurabiliyor musunuz?
Kuruyorum.
Ne kuruyorsun da gerçekleştirebiliyor?
Yapmak istediğim işleri hayal kuruyorum. Sonra oluyor. Sonra oluyor.
Neyle oluyor? Maddi imkanınızla oluyor. Öyle mi diyelim?
Şöyle hayal kuracaksın. Sonra hedefleyeceksin ki gerçek hayatta da ona göre çalışacaksın.
Evet. Evet. Mesela şöyle bir örnek vereyim.
Bu şekilde.
10 bin lira emekli maaşı alan bir emekli hayal kurabilir mi? 17 bin lira da asgari ücret alan bir işçi hayal kurabilir mi? Kurduğu hayali gerçekleştirebilir mi?
Onlar da ona göre hayal kurar.
Nasıl mesela? Ne hayali kurur?
Ya işte ona göre hayal kurulur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.